Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine tunus işi bir çalışma yaptım. Modelimizi iki şiş örgüsünden çevirdim arkadaşlar. Şöyle hemen iki şiş örgüsü olanı da göstermek istiyorum. Bakın modelimiz böyle iki şiş örgüsünde. Ben bunu şöyle gördüğünüz gibi örülüşü aynı ama tabii tunus örgüsünde biliyorsunuz ilmekler farklı duruyor. Ama bu da yelek için bence çok güzel oldu. Bundan dediğim gibi çok güzel yelekler yapabilirsiniz, ceket yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem kolay hem de düzgün bir model. Herhangi bir şimdiye kadar gördüğünüz gibi yamulma, kıvrılma herhangi bir şey yok. Arka yüzü de modelimizin bu şekilde. Yapımında anti-pilling özelliği olan ince bir ip kullandım arkadaşlar. Yeleklerde biliyorsunuz çoğunlukla ince ip kullanıyoruz. İnce bir ip ve buna uygun olarak da üç numaralı tığ kullandım. Ee, ipinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlıyorsunuz. Kalın iple de yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi bunu ilmeklerimi geriye alıp nasıl e, şu ana kadar ördüm, kıvrılmadığını da göstermek istiyorum. Şöyle ilmeklerimi çıkardım arkadaşlar tığımı. Şöyle katladığım zaman e, herhangi bir yamulma yok. Bunu sizlere göstermek istedim. Bu şekilde modelimiz dediğim gibi hem düzgün hem de kolay bir örnek. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle bir tane sıkılama zinciri yapıyorum. Sonrasında çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. İki örnek üzerine gösteriyorum modeli. Modelimizde kurarken arkadaşlar kenar ilmeğimiz, sonrasında bakın bir tane ters örgü için ilmek topladım. Sonra beş ilmek örneğimiz için şöyle iki, dört, beş. Arada iki tane ters örgümüz var her örnek arasında. Onun için iki ilmek topladım. Yine beş tane, şöyle üç, dört, beş örnek için iki tane de yine bir tane ters kıyıda bir tane de düz örgümüz için toplamda on altı tane ilmek topladım.
Şimdi ilmeklerimizi alıyorum geriye. Bundan sonraki sırada modelin yapımına başlıyoruz. Şimdi bu örneğimizin birinci sırası. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeği bir tane ters örüyorum. beş tane düz örüyorum. iki tane ters, yine beş tane düz. Kıyıda bir tane ters, bir tane düz. İlmeklerimizi topluyoruz geriye. Şimdi bu sırada modelin yapımına başlıyoruz. Örneğin bir tane ters örüyorum kenar ilmeğimden sonra. Sıradaki üç ilmeği birlikte tığıma alıyorum ve kesiyorum. Bir defa şöyle arttırıyorum. üç ilmeği bir kez daha örüyorum. üç ilmek kestik, yine üç ilmek topladık. Yanındaki iki ilmeği düz ördüm. iki tane ara ilmeğimiz var. Ters örüyorum. Yine diğer örneğimizin üç tane ilmeği kestim, doluyorum. üç ilmeği tekrar örüp yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Kıyıda bir tane ters, bir tane düz. Şimdi ilmeklerimizi topluyoruz yine geriye. Bu üç ilmeği de yine şöyle ayrı ayrı alıyorum. üç ilmek kestik, üç ilmek yine burada topladık.
Şimdi bu sırada arkadaşlar bir tane kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonrasında beş tane düz örüyorum. Şöyle üç, dört ve beş. Arada iki tane ters. Yine beş tane düz. Kenarda bir ters bir düz. Yine topluyorum ilmekleri. Şu örneği her yaptığımızda arkadaşlar arada bir sıra bu şekilde iki ters beş düz örgümüz var. Şimdi tekrar bu defa şuradaki üç ilmeğe yapıyoruz modeli. İki aşamadan oluşuyor. Kenar ilmeğimi ördüm, bir tane ters ördüm. Sonrasında iki tane düz örüp buradaki üç tane düz örgümü birlikte kestim. Arttırıyorum ve tekrar örüyorum. Şu yaptığımızı bu defa bu tarafa yaptık. Şimdi iki tane ters örüyorum. Tekrar buradaki beş ilmeğimizin ikisini önden düz örüp şu üç taneyi birlikte kesiyorum. Arttırıyorum ve tekrar örüp bir tane ters ve kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilmekleri geriye topluyoruz. Şimdi yine bir sıra e, tersi ters, düzü düz örüyoruz. İki örnek arasında bu şekilde bir sıra örgümüz var.
Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi ilmekleri toplayıp bundan sonraki sırada videonun başında yaptığımız işlemi tekrar yaparak devam ediyoruz. Bir keresinde öndeki üç ilmeği kesip arttırıyoruz. Arada bir sıra düz örüp geliyoruz. Sonrakinde arkadaki üç ilmeği kesip arttırıyoruz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar şurada yaptığımız işlemi yaparak devam ediyoruz. Videonun ilk başında bir ters, sıradaki üç ilmeği birlikte kestim, arttırıyorum. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Arada iki ters ve yine buradaki üç ilmeğimize aynı işlemi yapıyorum. İki tane düz, bir ters, bir düz örüp sırayı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın örneğimiz tamamen zaten çıktı. Videomun başında göstermiştim zaten modelimi. Yeni bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.